Arya42'den herkese selamlar. Arkadaşlar bugün konumuz gaming bir laptopumuz var. Oyuncu laptopumuz. Asus marka. Sıkıntı şu, ilk açılışta 90 dereceye buluyormuş maalesef bilgisayar. 5-10 dakika kullanımdan sonra derece 105-110 dereceye ulaşıyormuş. Arkadaş da biraz bilgili olduğu için hemen bize getirdi. Laptopta iki fan var. Abi diyor, fanın bir tanesi büyük ihtimal çalışmıyor diyor. Biz de açacağız, bakacağız. Fan içine bir şey kaçmış olabilir. Tıkalı olabilir fan. Bakımsız da kalmış olabilir. Şimdi şunu hatırlatalım. Eğer elimiz yatkın değilse hiç müdahale etmememiz gerekir arkadaşlar. Servise vermemiz gerekiyor. Şimdi artık yeni oyuncu bilgisayarlarında, yeni nesillerde biliyorsunuz tek kapak var. Tek kapakla kaldırdığımız zaman, kapağı kaldırdığımız zaman bilgisayarın anakartına, işlemcisine, ekran kartına, RAM'lerine, SSD varsa SSD, hard disk varsa hard diske ulaşabiliyoruz. Önceki bilgisayarda biliyorsunuz mesela bir kısım kapağın bir tarafında hard disk vardı, bir tarafında RAM vardı. Artık öyle değil. Birleştirdiler. O yüzden bataryayı da artık çıkaramıyoruz. Bilgisayarımızın içini açacağız. Şu şekilde hemen vidaları bir sökeyim ben. Evet arkadaşlar, vidaları söktük. Şimdi kredi kartı yardımıyla başka malzeme de olabilir. Ben şu arkadaki bu kapağı çıkartacağım. Artık siz hangi malzeme sizin işinize geliyorsa. Tabi biraz, aynen zaten çıkmaya başlamış. Biraz hassas olmak lazım. Şu şekilde, evet. Bazı bilgisayarlarda biraz uğraştırır. Şu şekilde. Evet, bu kolay çıktı. Evet, şu anda şuradaki tozları görüyorsunuz arkadaşlar. Artık bilgisayar bakımsız kalmış biraz. Bayağı bakımsız kalmış. Evet, şu kısımları görüyorsunuz. Şimdi hangi fanın dönmediğini bir tespit edelim ya da dönüyor mu dönmüyor mu? Şu fanda bir problem yok. Evet.
Dönmeyen fan bu. Evet, dönmeyen fan arkadaşlar. Bilgisayarı açtığımız zaman sol taraftaki fan dönmüyor. Şimdi ne yapacağız? Bu durumla karşılaştığımız zaman zaten içini açıyoruz, komple bakımını yapıyoruz. Termal macunu yeniliyoruz. Bu arada bataryamız da bu. Bataryamız, RAM'lerimiz, M2, üzerinde şu anda M2 SSD var. Bir de normal hard disk var. Yani gaming laptoplarda olan zaten şeyler. Şimdi buradaki fanları sökeceğim. Söktükten sonra fanları yağlayacağız. Evet, şu fanı şöyle bir koyalım. Arkadaşlar şöyle bir odaklamayı ben bir iptal edeyim. Odaklamayı iptal edeyim. Şu şekilde gösterelim. Bakın şuradaki kısmı görüyor musunuz? Şöyle yapacağız. Şöyle bir odaklayalım. Evet. Şu kısmı gördünüz. Şu anda buradan hava çıkışı olmuyor maalesef. Hava çıkışı olmadığı için ısınan hava içeride birikiyor. Bu yüzden bilgisayarda performans kaybı yaşanır. Özellikle havaların ısınmasıyla artık Haziran ayındayız. Bu gibi sıkıntılar gelmeye başladı. Bilgisayarlar bakımsız kaldığı için. Bakalım şundan ne çıkacak. Bu arada vidalamayı yanlış yapmamanız için kendi kendinize bir şifreleme yapmanız lazım. Hani her parça her vidaya uymaz. O yüzden söktüğünüz parçalarda vidaların yerini unutmamanız gerekiyor. İlk defa açan arkadaşlar fotoğrafını çekebilir. Karıştırmamak amacıyla. Evet. Şu şekilde odaklayalım. Gördüğünüz gibi burası da hemen hemen tıkalı. Yani bilgisayar bayağı bakımsız kalmış. Isınmasının sebebi bu. Evet. Dönmeyen fanımız şu arkadaşlar. Bu fanı şimdi biz ilk önce sprey sıkacağız. Şu kısımlarına sprey sıktıktan sonra fanı kurtarabiliriz. Burada temizlemek istemiyorum ama ben burada bir temizleyeyim hazır. Şurada şöyle yapalım.
Evet, bir de ben bir hava tutayım bunun içine. Hava tuttuktan sonra bu bilgisayarımızın buralarında hava tutacağız. Daha sonra fanı yağlayacağız. Yağladıktan sonra termal macunları yenileyeceğiz. Yeniledikten sonra bilgisayarımızı çalıştırıp test edeceğiz. Bilgisayarımızın bu kısmına hava tuttuk. Buraları temizledik. Buraları da temizledik. Şuralara dokunmayacağım. İşlemcide ekran kartını macununu yeniledik. Şuradaki termal pedlerde pek sıkıntı yok. Şunlar bayağı bir sıkıntı olmuş. Şimdi ne yapacağız? Şöyle de şunları da gösterelim. Bakın. Fırça yardımıyla da temizleyebilirsiniz. Eğer havanız yoksa. Termal macunu sürdükten sonra arkadaşlar tekrar takacağız. Bir de bir fanımızı kontrol edelim. Fanımız dönmüyordu. Fanımızı yağlayacağız. Fanı nasıl yağlayacağız? İlk önce şu bilgisayarı çekelim. Çoğu fanlarda vida oluyor. Vidayla çıkarıyoruz fakat bunlar perçinlemiş olduğu için bunları çıkarmamıza gerek yok. Kırıldığı zaman takamıyoruz. Şu kısımdan şöyle yağ sıkabiliriz. Evet. Buna da aynı işlemi uyguladık. Buna da şu taraflardan sıktık. Tabi bu çalıştıkça, döndükçe bunun dönme kapasitesi artacaktır. Güç bindikçe buna dönme kapasitesi artacak. Şimdi bilgisayar toplama zamanı. Laptopumuzun bakımını yaptık. İşlemci ve ekran kartı macunlarını yeniledik. Fanları da yağladık. Şu anda fanlarda herhangi bir sıkıntı yok. Buralardaki tıkanmış olan havalandırmaları da açtık. Şu anda sıkıntısız bir şekilde bilgisayarımız tam performans verecektir. Kapağı kapatmadan önce bir açıp kontrol etmek istiyorum. Fanlarda bir sıkıntı var mı? Fanlar dönecek mi, dönmeyecek mi? Şu şekilde bir açalım.
Evet, bilgisayarımız çalıştı. Şöyle yapıyorum. Şu şekilde. Evet. Tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Biz her zaman kontrolden yanayız. Diğer fanı takmadık. Bakın. Tekrar kapatıyorum bilgisayarı. Fan temizliği yaptıktan sonra kapatmadan önce biz sürekli kontrol ederiz. Fanlar dönüyor mu dönmüyor mu diye. Bazen çünkü temizlik yaptıktan sonra bile fan dönmeyebiliyor. Evet, şimdi bilgisayarımızı tekrar bir kapatalım. Şu şekilde. Evet, bakın gördüğünüz gibi fanı takmadığımız için fanın soketini, buradaki fan dönmedi. Tamam. Şimdi tekrar çalıştıralım. Evet. Evet arkadaşlar. Buradaki fan dönmüyor. Büyük ihtimal ısındıktan sonra devreye girecektir. Bir müddet beklememiz lazım. Evet. Şuradaki fan hala dönmüyor. Evet, dönmeye başladı. Şu şekilde göstereyim. Bakın görünüyor mu? Şöyle yapalım. Evet. Sorunsuz bir şekilde fanlar dönüyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Son olarak arka kapağını temizlememiz lazım. Şuna dikkat ediyoruz. Şimdi şurada kapağı görüyorsunuz. Bu kapakta da tozlar var. Eğer biz bunları temizlemezsek kapattığımız zaman o fanın dönmesiyle beraber buradaki tozlar tekrar fana yapışacaktır. O yüzden bunu da temizlememiz gerekiyor. Bakın şuraların ızgaraları. Buraların hepsini hava tutacağız. Tuttuktan sonra tekrar kapağını kapatacağız ve bilgisayarımızı teslim edeceğiz. Nasıl söktüysek o şekilde vidalayacağız arkadaşlar. Bilgisayarlarımızın, laptoplarımızın bakımlarını ihmal etmeyelim. Fanlar tıkalı olabilir. Özellikle yaz aylarında bunlar çok fazlalaşmaya başladı. Isınma problemiyle beraber performans düşüşleri, FPS düşüşleri, donmalar, kasmalar meydana gelebiliyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Bilinçli olmamız gerekiyor laptop kullanırken ya da kasa kullanırken. Bir başka videoda görüşmek üzere.